Vermediği S M Ali pozitif çıktı.
Anlamı ne?
Bağışıklık sistemi baskılanmış. Aa, biliyorum. Bağışıklık sistemini prednizon baskılar. Kadın olmayan bir şey için ondan vermedim.
Evet, o. Ama soru tuzakla galiba.
Baskılanmanın ileri derecede iki doz prednizon bunu asla yapmaz. İşin içine ileri derecede
Hangi
Harika.
Güzel bir o kadar
Perşembe
Seni soruyorum.
Ne
First kill.
Biraz zor ama her zaman telafi edilir. Başlar
Itibarımı kurtarmam gerek.
First kill.
Eğer kuş hamileyse hayat az bir öldü. Peki. Çarpması
First kill. First kill. Double kill.
Baba.
Evet arkadaşlar. J R'mize girdik. Şöyle bir iki tane keselim birlikte. Bu arkadaşımız daha YouTube dedi. Teşekkürler.
Olabilir mi?
Aralarında on beş kilometre var. Görünüşe
Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde odamızı bitirdik.
ve seksten bahsediyorum.
Yoklarsa, yoklarsa ben buklarım.
Ama rüyamda gördüm.
O da hastalığı bastırmış. Sizin durumunuzda altmış yıl boyunca. Her şeyi yapmış. Olamaz. Spiroketler beyin hücreleri zehirliyor.
Oo, çok, çok iğrenç.
Klamidya kadar iğrenç değil. Onda sızıntı da oluyordu.
Şöyle biraz daha yaklaşalım.
yirmi birinci yüzyıldayız artık. Uçan arabalar, robot köpekler.
Lerle penisilin var artık. İki hafta yüksek doz alırsanız düzelirsiniz.
Şu ok var mı ya, bir bakalım koymadığımız.
İnanın. Kendimi çimdikliyorsun.
İki hafta güvenli seks yapsam iyi olacak galiba.
Bu burada. Şunu şuraya koyalım.
İyileşeceksiniz. Huysuz oğlunuzun karnını doyurun artık.
Bu var. Şunu koyalım. Bu da varmış. Hepsi var ya. Neyse.
Batı bir korkusuyla güzergaha yakın bir yere etil paratyon sıkmışlar.
Seri seri booklayalım.
Etil paratyon için hidrolazımız var mı?
Var ama Metin annesi çocuğun kayıtlarını H K M'ye fakslamış. Onlardan haber alana kadar bir şey yapmamıza itiraz ediyor.
İlahi doktor pozlarında gittikçe ustalaşıyorsun. Kadını bu delilikten caydırsana.
Beni pek sevmiyor sanırım.
Evet, tek oyuncunuz kaldı ama o da kız gibi top atıyor.
Kutu sırası kimde onu da bilmiyorum. İnşallah bizdedir. Bakalım.
Yüksekten ve sert yolla.
Bakın, hidrolazın tek çözümü Meti buradan nakletmeyi düşünüyorum. Bayan Metin, oğlunuz çok hasta. Nakil işleminden sağ çıkması Kontrol merkezinden görüşüyor.
Valla süremiz çok iyi.
Bakın, büyük hastalandığında eğer
D B'miz yok galiba. Yoksa şu an Deva ölmesi gerekiyordu.
doktor kararını anlatacaksın.
Bakalım.
Ay, küsersin belki.
<clears throat> İnşallah bir sıkıntı olmadan kazanırız. Ah, geldiler.
Hakkını silahla beni güvenli.
Bakalım çok sağlam değillerse ama üç tane magemiz var.
Tanrım.
Şunu sokmayalım içimize.
Bekar kadını bir üstüne salmışlar.
Karşıda bir mage var burada. Karşıda da mageler çok. Mage kapışmasına dönecek bu iş.
Tedavi görmezse büyük ihtimalle öleceğini söylüyorsun.
Bakalım D B var karşıda. Warrior göremedim.
Aynı şeyi Meti öldürecek başka bir tedavi için halka söyledi.
Ama bizdeki hassas iyi.
Daha iyisini yapman gerek. Hayır.
Evet.
Siz daha iyisini yapmalısınız.
Şöyle rollerimizi takalım.
Şimdi. Evet, hayır. Bilmiyorum. Karar ver. Bekle.
Mage biraz yiyor. Çıkın oğlum, kafanızı novalayacaklar şimdi ya. Şunu doldur. Doldur bunu. Doldur bunu. Doldur bunu. Doldur bunu. Ah be kardeşim, biraz oynayın ya. İlerleme yapın. Keseriz. Karşıda bir şey yok. Yok. Kal yapın. Karşıda bir şey yok baba ya. Keseriz, oynayın. Kayıttayım. Yaparız. Oynarım.
Hemşire!
Karşıda da çok mage var. Eşitiz. Nova.
Yazarsın YouTube'a. Comeback.
User was moved to your channel.
Yazarız kanka, şu şehri halledelim. Şunları bir temizleyelim de.
B S kullanmıyor.
Ya beni tekletecek de senin gücün yetmez beni teklemeye. Geri zekalı. Geri zekalı beni tekletecek. Lan kimsin sen?
İnelim o zaman ya.
Tamam.
Hadi bakayım. Komut
Mageler bak, adamlar toplu duruyor kanka bak. Kafamıza vuracaklar ya. Bir on k kaldır, bizim mageler çalışsın. Bak direkt zaten bana oynuyor piçler.
Antikür varken girin abi hemen.
Kanka kime giriyorsun? Destekleyeyim. Bak bak tek bir- birli birli var burada. Kaçıyor arkaya kanka. Gör beni. Partiyi çekti üstümüze. Asası tekle, asası tekle, asası tekle, canı yok.
ya.
Canı yok. Can hal geldi. Sıkıntı yok. Abba abi ya. Diğer pres uyuyor mu amına koyayım ya.
Kanka amına koyayım on K alıyorum, tekli alıyorum. Bu adam niye bir on K atmıyor ya?
Salak herif ya. Vallahi.
Porter mi?
Vallahi billahi ya.
Eh, adam öldü direkt. Mage yok partide ya. Valla bu partide bunları ezmemiz lazım beyler. Valla buradan çıkarmamamız lazım bunları. O kadar söyleyeyim size. Şu Priest'in manasını çek. Çek baba çek. Oyna devam. Sür baba sür. Bak ya bak ya. Abi var ya. Şu adamlar bizi nasıl doğruyorlar ben onu anlamadım yani. Manasını çektim. Manasını çektim. Aa bir C C gelmiyor doğru düzgün. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Çektim manasını. Bir daha çektim. Bir seksen vurdum. Bir mana daha çektim onun. Magesi çekti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama eh be abi, eh be abi. Olmaz ki böyle. Adam öldü, ne bizim adam öldü ya. Yemin ediyorum şaka gibisiniz ya. Vallahi billahi ya. Çektim manasını. Oynayın şunlara ya.
Her kaldır, her kaldır, her kaldır. Yürüyemiyorum bile. Vurun şuna, vurun şuna ya. Vurun ya, bu niye ölmüyor ya? Bunu kesmemiz lazım. Bunu, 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 bunu. Bak bak beni tek tek çek. Ya zor o işler. Ya zor o işler. Akıllı oynayın, akıllı oynayın. Ya varıyor, sizin desiniz yok mu abi? Arkaya bir des alın ya. Salak saçma oyun oynamayın ya. Bırak presti, bırak presti, bırak presti. Atakalarını kes. Atakalarını kes. Şunu kes. Kamboçya'yı verdi. Oyna abi Kamboçya'ya. Güzel. Oyna. Fine. Çok güzel be. Çok güzel. Çektim manasını. Çok süpersiniz be. Nereye kaçıyorum? Nereye kaçıyorum? Yazalım şuradan. Elinize sağlık. Çok iyi be. Ama bir daha gelir bunlar. <laughs> Eh, günler kardeş. Evet beyler, güzel bir V D V yine oldu.
Evet arkadaşlar, ufak bir katlama yapayım dedim. Kayıt dışı iki tane yedi çitim basmıştım. Şimdi bunları da artı üç yaptım. Sizle beraber amacım buradan üçünü de artı altı çıkartmak. Allah Allah, tekte yaktık be.
Burada olsaydı her iki haftada bir gidip lastiklerini tekmelerdim. Ama bunun çözümü şu. Uçağa atlıyorum, oraya gidiyorum.
Aa, beni sinir etme. Geç otur şuraya.
Adamların karşısına geçip hadi başlayalım, ben o arabayı istiyorum diyorum. Ben Polonya'ya giderken James'in biraz araba satması gerekecek.
Şu an.
Kapıdan çıkarılması gereken ilk araba klasik bir Mark iki Golf
Artı beş yaptık arkadaşlar.
için verebileceğin en iyi fiyat.
Şöyle. Dur babacım.
Tokalaşalım.
Hmm.
Haftalardır elimizde ama belli ki bir kimseye takıldık. Bunu konuşmamız gerekiyor dostum.
Bakarız.
Endişeliyim ben çünkü elinde araba hala burada. Hala aynı yerde.
Anlamıyorum. Bunu bir ay önce aldık. Ne bekliyoruz?
Evet.
Sorun şu ki lastik süspansiyon takozlarını bekliyor. Bulma zor.
Şöyle bir sıkışsa araya.
Klasik bir araba.
Çok güzel be.
Bir parça alıyorsun, diyorsun ki ihtiyacım olan diğer parça yanında gelir, gelmiyor.
Bunu da sıkıştırsak
Onu başka bir yerden şimdi de onları bekliyor.
geçer ya.
Birkaç günden fazla süremez.
Ver oğlum.
Çünkü fikrim var.
Çok iyisin be.
Öyle mi? Evet, yakında bir etkinlik.
İyi oldu bu. Çok iyi oldu. <clears throat>
Hepatit E kötüleşen.
Evet arkadaşlar. Hanemize dokuz çitinimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk parçamızı çarımıza koyduk. Sağlıcakla kalın. Abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.